Bugün sizleri tarihin en eski medeniyetlerinden biri olan Sümerlere götüreceğiz. Mezopotamya'nın bereketli topraklarında kurulan bu uygarlık, insanlık tarihine yön veren pek çok buluşa imza attı. Yazıyı, takvimi, tekerleği ilk kullanan insanlar kimlerdi? Sümerlerin dini inanışları ve toplum yapısı nasıldı? Günümüz dinlerinin kökeni Sümerlere dayanıyor olabilir mi? Sümerlerden günümüze hangi davranışlar miras kaldı? Gelin, Sümerlerin gizemli dünyasını birlikte keşfedelim. Sümerlerin coğrafyası ve kökenleri. Sümerler, Mezopotamya adı verilen bölgede, bugünkü Irak topraklarında ortaya çıktı. Mezopotamya, Dicle ve Fırat nehirleri arasında yer alıyordu. Bu nehirler, tarım için gerekli olan suyu sağlıyor ve bölgenin bereketli topraklara sahip olmasını sağlıyordu. Sümerler, milattan önce dört binli yıllarda ortaya çıktı ve dünya tarihinin ilk şehir devletlerini kurdular. Ur, Uruk, Lagaş ve Kiş gibi şehirler Sümerlerin en önemli yerleşim yerleriydi. Bu şehirler hem ticaret hem de tarım için stratejik noktalarda kurulmuştu. Sümer şehir devletleri bağımsızdı, her biri kendi kralı tarafından yönetiliyordu. Ancak kültürel ve dini açıdan birbirlerine çok benziyorlardı. Sümerlerin insanlığa katkıları. Sümerler, insanlık tarihine sayısız katkıda bulundular. Bugün bile kullandığımız pek çok şeyin temeli Sümerlere dayanıyor. Peki bu katkılar nelerdi? Gelin birlikte inceleyelim. Yazının icadı. Sümerlerin en büyük icadı şüphesiz yazıdır. Çivi yazısı adı verilen bu yazı sistemi dünyanın ilk yazılı iletişim biçimiydi. Çivi yazısını kil tabletler üzerine işlediler ve bu tabletler sayesinde tarihin ilk yazılı belgeleri günümüze kadar ulaştı. Sümerler, ticaret kayıtlarını, kanunlarını ve edebi eserlerini bu yazı sistemiyle yazdılar. Tekerleğin icadı. Bir diğer önemli buluşları ise tekerlekti. İlk tekerlekler milattan önce üç bin beş yüz civarında Sümerler tarafından icat edildi. Tekerlek, taşımacılığı ve tarımı büyük ölçüde kolaylaştırdı. Sümerler bu icat sayesinde ticarette büyük ilerlemeler kaydettiler. Takvim ve zaman hesaplaması. Sümerler zamanı hesaplamak için altmışlık sayı sistemini kullandılar. Bugün kullandığımız altmış saniye, altmış dakika gibi zaman dilimleri Sümerlerin bu sistemi sayesinde ortaya çıktı. Ayrıca ay takvimine dayalı bir takvim sistemi geliştirdiler ve yılın on iki aya bölündüğü takvimleri kullandılar.
Sümerlerin dini inançları ve günümüz dinlerine etkileri. Sümerler çok tanrılı bir inanca sahipti. Tanrıları doğa olaylarını ve evrendeki güçleri temsil ediyordu. En önemli tanrıları arasında gök tanrısı Anu, hava tanrısı Enlil ve aşk ve bereket tanrıçası İnanna bulunuyordu. Sümerlerin inanç sistemleri toplumsal hayatlarında büyük bir rol oynuyordu. Tanrılarının hoşnut olması için tapınaklar inşa ettiler. Bu tapınaklara zigurat adı veriliyordu. Zigguratlar piramit şeklindeki basamaklı tapınaklardı ve Sümer şehirlerinin merkezinde bulunuyordu. Peki günümüz dinleri ile Sümer inançları arasında bir bağlantı var mı? Araştırmacılara göre Sümer mitolojisindeki bazı hikayeler özellikle Tevrat ve İncil'deki anlatılara çok benziyor. Örneğin Sümerlerin tufan hikayesi Gılgamış Destanı'nda detaylı bir şekilde anlatılmıştır. Bu hikaye daha sonra Tevrat ve İncil'de Nuh tufanı olarak karşımıza çıkar. Sümerlerin tanrı anlayışı ve insan-tanrı ilişkisi günümüz dinlerinin temel taşlarını oluşturmuş olabilir. Özellikle cennet, cehennem, yaratılış ve tufan gibi kavramların Sümerlerdeki versiyonları daha sonraki dini metinlere ilham kaynağı olmuştur. Sümerlerin askeri yapısı ve savaş taktikleri. Sümerler tarihin ilk düzenli ordularını kuran medeniyetlerden biridir. Her şehir devleti kendi askeri gücünü oluşturmuştu. Sümer orduları genellikle mızrak, ok ve yay gibi silahlarla donatılmış piyadelerden oluşuyordu. Ayrıca savaş arabaları Sümerlerin savaş stratejilerinde önemli bir rol oynuyordu. Sümerler şehirlerini savunmak için surlar inşa ettiler. Uruk kralı Gılgamış'ın Uruk şehrini güçlü surlarla çevirdiği bilinmektedir. Bu savunma yapıları şehir devletlerini dış tehditlere karşı korumada etkili oldu. Sümer askeri gücü sadece savunma değil, saldırı amaçlı da kullanıldı. Şehir devletleri arasında sık sık çatışmalar yaşanırdı ve bu çatışmalar sırasında Sümer orduları fetihler gerçekleştirerek topraklarını genişletmeye çalışırdı. Sümerlerin hukuk sistemi. Sümerler, tarihin ilk yazılı hukuk sistemini oluşturdular. Kral Urnammu tarafından hazırlanan ve tarihin bilinen ilk yazılı kanunlarından biri olan Urnammu kanunları, adaletin sağlanmasında büyük bir rol oynadı. Bu kanunlar, toplumsal düzeni korumak için çeşitli cezalar ve kurallar içeriyordu.
Sümer Edebiyatı ve Gılgamış Destanı. Sümerler, edebiyat alanında da önemli eserler bıraktılar. Dünyanın en eski epik şiiri olan Gılgamış Destanı, Sümer edebiyatının en önemli eserlerinden biridir. Bu destan, Uruk Kralı Gılgamış'ın ölümsüzlük arayışını anlatır. Aynı zamanda insanlık tarihindeki ilk mitolojik hikayelerden biridir. Bu destanda tanrıların insanlara müdahalesi, ölümsüzlük arayışı ve tufan gibi evrensel temalar işlenmiştir. Gılgamış Destanı'nın daha sonraki mitolojik ve dini metinlere ilham verdiği düşünülmektedir. Sümerlerden günümüze kalan davranışlar ve gelenekler. Sümerler yalnızca yazılı belgeler ve buluşlar değil, aynı zamanda günlük yaşam davranışları ve gelenekleriyle de günümüze miras bıraktılar. Örneğin Sümerler'de evlilik törenleri, tarım festivalleri ve toplumsal ritüeller bugün birçok kültürde benzer şekillerde devam etmektedir. Sümerlerin misafirperverlik anlayışı, dualarla başlanan toplantılar ve hasat kutlamaları günümüz toplumlarında hala görülmektedir. Ayrıca Sümerlerin kutsal günlerde sunaklara yiyecek bırakma geleneği, günümüzdeki kurban ve adak ritüellerinin kökeni olarak kabul edilebilir. Sümerler, tarihin ilk medeniyetlerinden biri olarak insanlığa sayısız katkıda bulundu. Yazıyı, tekerleği, takvimi ve daha birçok şeyi bize miras bıraktılar. Onların izleri bugün bile hayatımızın bir parçası. Peki sizce Sümerlerin insanlığa en büyük katkısı neydi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla tarih hikayesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geçmişi bilmek, geleceği şekillendirir.